Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün blok destekli öne bükülmeler çalışacağız. Öne bükülmelerinizi biraz daha derinleştirmek, omurganızı daha uzatmak, sırtınızı daha esnetmek, arka bacaklarınızı daha da uzatmak üzere bloklardan bugün destek alacağız. Öne bükülmelerde çok zorlanıyorsanız, vücudunuz hiç esnek değilse önce öne bükülmelerin kanaldaki diğer derslerini uygulayın. Bu biraz daha çalışmayı derinleştirmek için, yani öne bükülmeleriniz zaten şu an iyiyse bunu daha da iyi hale getirmek için. Bir deneyin bakalım videodaki pozlar size uygun mu? Değilse dediğim gibi kanaldaki diğer öne bükülmeler dersleriyle öne bükülmelerinizi ilerletebilirsiniz. Hazırsan gel matına, al bloklarını ve pratiğe başlayalım. Öncesinde istiyorsan Surya Namaskar yapabilirsin ama şart değil. Vücudunun biraz esnemeye ihtiyacı varsa. Bir bloğu kaval kemiklerimin altına yerleştiriyorum. Topuklarım havada kalacak şekilde. Kalçamı geriye doğru aldım. Paschimottanasana'a gideceğim. Diğer bloğu da ayak tabanıma yerleştirdim ve ellerimle tuttum. Nefesimi verirken kalçamı biraz daha geriye alacağım ben. Daha rahat esneyebilmek için. Nefesimi verirken sırtımı uzattım. Önce karnımı bacaklarıma değdirmeye çalıştım. Dizlerimi gergin tutuyorum. Topuklarımı havaya doğru gerdiriyorum. Böylelikle bütün arka bacağım uzun kalıyor. Ve kendimi öne doğru çekiyorum bloktan destek alarak. Burada belinizdeki acıya dikkat edin. Gereksiz yere belinizi zorlamayın. Belinizde bir uzama acısı olacak. Yani esnediğiniz için bir gerginlik hissedeceksiniz. Bu normal ama buradaki acıyı abartmayın. Sırtını öne doğru uzatmaya çalış. Başını dizlere doğru yaklaştır. Ve burada beş nefes kal. Her nefesinde bacakların arkasını mümkün olduğunca uzun tutmak için çaba göster. Göğsünü dizlerine yaklaştırmaya çalış. Başını her nefeste kaval kemiğine yaklaştır. Önde tuttuğumuz blok kalfimizin daha çok uzamasına yardımcı oluyor. Ayaklarımızı kendimize çekmemize olanak sağladığından son nefes. Ve yavaşça başını kaldır, yavaş yavaş doğrul. Şimdi sağ dizini bükerek Janu Shirshasana yanına al. Sol bacağın hala bloğun üzerinde kalsın. Yine diğer bloğu ayak tabanına yerleştir. Dikte yerleştirebilirsin şu an tek ayak çalışacağımız için. Nefesini verirken yine önce karnı quadricepsine indir, ardından göğsünü dizine doğru indir ve başını yere doğru yaklaştırmaya veya kaval kemiğine doğru yaklaştırmaya çalış. Kalçanı yere bastır, sağ iç bacağını mutlaka yere temas ettirmeye çalış. Yani burası havada kalmasın, elin buradan geçmesin, iç bacağından geçmesin. Burayı mutlaka yere doğru bastır.
Beş nefes buradayız. Sırtı mümkün olduğunca uzatarak, başı ileriye doğru uzatarak. Yine topuğu uzat, dizini gergin tutmaya özen göster. Son nefes. Ve yavaşça doğrul. Sağ bacağı şimdi bloğumun üzerine alacağım. Janu Shirshasana'yı diğer tarafta yapacağız. Yine bacağını burada rahat ettiği bir şekilde yerleştir. Blok bacağını rahatsız etmesin. Zaten mantar bloklarımız özellikle yumuşak da olduğu için, yani sert ama kesmeyen bir yapıda olduğu için çok rahatsız etmeyecektir. Ama yine de başka bir şey kullanıyorsan rahatsız ediyor olabilir. Tahta bloklar özellikle. O yüzden dikkat et. Ayağına daya diğer bloğu ve nefesini verirken öne doğru uzayarak karnını değdir önce, göğsünü yaklaştır ve başını kaval kemiğine veya yere doğru yaklaştırmaya çalış. Son nefes. Ve yavaşça doğrul sırtını uzatarak. Süper. Şimdi Uttanasana yapacağım. Blokların üzerinde yapacağım. Bacaklarının bir dinlenmeye ihtiyacı varsa şöyle bir salla. Bir ayağımı bir blok, diğer ayağıma da diğer bloğu alacağım. Ayaklarımın arası çok hafif geniş. Yani kalça genişliğimden dar. Nefesimi verirken önce Ardha Uttanasana'dayım. Şöyle bir ileriye doğru uzadım. Nefesi verirken karnını bacaklarına yaklaştır. Ardından göğsü bacaklarına doğru yaklaştır ve ellerini mutlaka burada yere değdirmeye çalış. Ellerini yere değdirmek yerine bacaklarını tutma. Mutlaka eller yerde olsun. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Derin nefes al. Rahatça ver. Baştan yere doğru uza, bütün omurga uzasın. Bütün sırtının yere doğru uzadığını hisset. Belin her nefeste rahatlasın. Son bir nefes.
Ve kaval kemiklerinden yakalayarak Ardha Uttanasana'ya gel. Şöyle bir karşıya bak. Şimdi bacaklardan destek alarak uzayacağız. Nefesi verirken katla öne, vücudu, karnı bacaklara yaklaştır, göğsü bacaklara yaklaştır, başını bacaklarına yaklaştır ve bacaklardan, ellerden destek alarak kendini iyice bacaklara doğru çek. Üç nefes. Ve aldığın nefeste Ardha Uttanasana kollarından destek alarak yüksel yine. Şimdi bloklardan tutacağım, blokların arkasından. Verdiğin nefeste Uttanasana ve bir üç nefeste blokların arkasından tut. Çek kendini. Kalçayı kaldırmaya çalış havaya doğru biraz daha. Bacakların arkası. Mümkün olduğunca uzun. Dizleri bükme, üst bacaklar aktif. Son nefes. Dirsekleri yanlara doğru bük. Süper. Ve yavaşça Ardha Uttanasana. Tek tek bloklardan in. Dizlerini yere koyarak bir çocuk duruşuna geçelim. Dizleri yanlara doğru aç. Bloklarını şimdilik matına yerleştir. Birazdan kullanacağız. Topukların üzerine otur. Karnını, göğsünü yere yaklaştır. Alnını mata bırak. Şöyle bir belimiz sakinleşsin. Son nefes. Ve yavaşça topla. Upavishta Konasana yapacağım. Blokları bu sefer topukların altına koyacağım ve öne doğru daha derin bir esneme yaratmaya çalışacağım. Yine blokları yerleştirdim. Matın iki yanına topuklarını üzerine koyacak şekilde. Daha çok ben kaval kemiğime doğru koyuyorum ama istiyorsanız doğrudan topuklarınızı da koyabilirsiniz. Dediğim gibi mantar bloklar kesmediği için istediğiniz yeri koymak rahat oluyor ama diğer bloklar kesiyor olabilir. O yüzden topuğunuzu koymak zorunda da olabilirsiniz. Bacakları iyice yanlara doğru aç.
Dizleri gergin tut. Burada öne doğru uzayacağım şimdi ama önce üst bacaklarımı aktif hale getirerek dizimin altını sanki yere değdirmeye çalışıyormuşum gibi üst bacaklardan yere doğru bir kuvvet oluşturuyorum. Ardından yavaş yavaş öne doğru yürümeye başladım ellerle ve alnımı yere getirmeye çalışıyorum. Derin nefes al ve nefesini rahatça ver. Beş nefes buradayız. Ayak parmak uçlarının tavana baksın. Yani içeriye doğru düşmesin ayaklar. Karnını matına değdirmeye çalış. En derin öne bükülme pozlarından bir tanesindeyiz şu an. Hem iç bacaklarımız uzuyor, hem arka bacaklarımız. Hem kalça açılıyor, hem omurga uzuyor. Sırt kaslarımız uzuyor. Derin nefes al. Son nefes. Ve yavaş yavaş doğrul. Dediğim gibi çok yoğun esneten bir hareket. O yüzden pozdan çıkarken dikkat et. Belki şu an çok gergin hissediyor olabilirsin. Pozdan o yüzden yavaş yavaş çık. Blokları biraz daha geriye al şimdi ve dik duruma getirerek kalflerine yerleştir. Yine bacağın rahat ettiği bir pozisyonda olsun. Bloklar burada biraz hareket edebilir halde olsun. Çünkü birazdan ellerimizi bacaklarımızın altından geçirmeye çalışacağız. Öne doğru önce katlandım. Dirseklerimi koydum. Burada dizler yukarıya bakıyor, ayak parmaklarım yukarıya bakıyor. Topukları yerden kaldırma. Onun yerine bloklarınız biraz hareket etsin. Sol kolunu sol bacağın altından geçirerek sol dirseğini iyice dizinin altına yerleştir. Ve sol elini kalçana doğru uzat. Sağ dirseğim yerde, kal burada. Elini yumruk yapıp alnını sağ yumruğun üzerine de koyabilirsin. Rahatsan alnını yere de koyabilirsin. Üç nefes buradayım. Çok gerginlik hissedebilirsin. Bir anda iç bacağında çok büyük bir uzama hissedebilirsin. Çok canın yanıyorsa biraz göğsü kaldır, sırtı kaldır. Daha rahat edeceksin. İki nefes daha. Ve yavaşça sol kolu çıkart. Kurmasana bu duruşun adı. Şu an yarım yapıyoruz bunu. Sağ kolu sağ bacağın altından geçir ve sağ dirseğini iyice dizinin altına doğru yerleştir. Üç nefeste buradayız. Alnını yine ister yere koy, ister çok zorlanıyorsan yukarıda kal, ister yumruk yap.
Ve yavaşça duruştan çık. Şu an rahatlama ihtiyacın varsa blokları bir çıkartıp bacaklarını rahatlatabilirsin ama bence çıkartma. Hazır buradayken bir de tamını yapalım. Çünkü daha da etkili olacak tam şu anda yaparken. Dokularımız bu kadar açılmışken daha da derine gidebileceğiz. Ama dediğim gibi çok canın yanıyorsa bir çıkıp rahatlayabilirsin. Önce sol kolunu geçir, dirseğini koy. Burada alnını yere koyamıyorsan alnının altına bir tane yastık al. Çünkü havada tutmak zor olabilir başını. Alnını yere koyabilenler alnını yere koydu. Şimdi sağ kolunda sağ bacağın altından geçir. Elleri kalçaya doğru uzat, dirseklerim yerde. Üç nefes kal burada. Eğer rahatsan çeneyi yere indirmeye çalışabilirsin veya başı ileriye doğru uzatabilirsin. Rahat değilsen alnın yerde olsun. Son nefes dayan. Ve yavaşça elleri bas. Tek tek çıkart kolları. Bu duruş hem iç bacakları hem kalçayı hem kolları, omuzları inanılmaz güzel esnetiyor ve çalıştırıyor. Bunu bir kez daha yapacağım, üç nefes. Dediğim gibi eğer şu an çok açıldıysan ve de bu biraz ağır hissettiriyorsa sana pozdan çıkabilirsin. İdare ederim, bir kez daha çıkmadan hemen girerim diyorsan hadi o zaman. Sol kolu geçir sol bacağın altından ve kalçaya doğru eli uzat. Alnını yere koy. Sağ kolu da geçir. Başı ileriye doğru uzat ve kal burada. Derin nefes al. Üç nefes. Ve son nefes. Ve yavaşça elleri tek tek bas, destek al ve artık pozdan çıkabiliriz. Bağdaşa getir bacaklarını. Şöyle bir kal burada, rahatlat. Ellerinle hafif hafif iç bacaklarına vurabilirsin. Veya kelebeğe getirip bacakları şöyle bir sallayabilirsin. Çok güzel bir esneme oldu. Özellikle hem iç bacaklarımız da kalçamız da bu esnemeden güzelce faydalandı. Uzun süre pozlarda durmak derin dokuya ulaşmamıza olanak sağlıyor. Daha derin bir esneme, daha güzel bir esneme yaratmamızı sağlıyor. Ne kadar o esnada gerginlik hissediyor olsak da pozdan çıktıktan sonra büyük bir rahatlama geliyor. Hem fiziken hem de zihnen. Şöyle bir bağdaş yap. Öne doğru rahatça katlan. Bir üç nefes burada kal.
Şöyle bir zihnen de az önceki hissettiğimiz gerginlikler ortadan kalksın. Vücudumuz bu gerginlik sayesinde stres yönetimi kabiliyeti kazanıyor. Ve oluşan stresi rahatlıkla vücuttan uzaklaştırmayı öğreniyor. Aslında buradaki yaptığımız her şey yaşam içerisinde karşımıza çıkan engelleri de kolayca aşmamıza olanak sağlıyor. Bacak değiştir, yavaşça doğrul. Bir üç nefeste diğer bacakla esneyelim. Sol bacak önde, sağ bacak arkada bu sefer. Ya da az önce sen tersini yaptıysan sağ bacağı öne al. Son nefes. Derin bir nefesle. Ve yavaşça doğrul, pratiğimizi tamamlayalım. Güzel bir esneme oldu. Bunu sıkça tekrar et. Bu sayede esnekliğin daha da derinleşmeye başlayacak. Hem kalça esnekliğin, hem bacak esnekliğin, hem omurga esnekliğin, sırt esnekliğin daha da derinleşmeye başlayacak. O yüzden fırsat buldukça pratiğin içine zaten kısa bir çalışma, bu esneme çalışmasını ekle. Bloklar sayesinde pratiğimizi hem kolaylaştırabiliyoruz hem de bugünkü gibi zorlaştırabiliyoruz. İleri seviyelerde özellikle bunları pratiğimizi zorlaştırmak amaçlı kullanıyoruz. Tıpkı şu anda yaptığımız gibi. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendine iyi bak. Namaste.